Evet arkadaşlar, yepyeni bir günlük vlog ile karşınızdayım. Şimdi size dalgıç vlogunu göstereceğim. Ve evet, bir dalgıç nasıl yaşıyormuş onu göstermek istiyorum. Şöyle bakalım bir burada neler varmış. Evet, maalesef burada hiçbir şey bulamadık. Evet, bu videomuzun burada sonuna gelmek istiyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay. Evet arkadaşlar, bu videoyu da paylaştım. Ya vallahi ben burada dalgıç vlogları çekiyorum ama hiç izlenmiyor. 150 abonem var sadece. Abi bu ne ya, ben nereden düştüm bu dalgıç mesleğine arkadaşlar. Bana dediler çok elmas var, çok hazine var dediler zamanında. Onları dinledim. Yok abi, gittim kanal açtım belki patlar diye, 150 abonem var. YouTube'dan da kazanamıyorum. Bu ne ya? Ah, telefonumun da şarjı bitti. Çok güzel. Telefonumun da şarjı bitti. Şimdi artık istesem de şu an YouTube'dan para kazanamam. Neyse, en iyisi ben eve gideyim arkadaşlar ya. Evet, şöyle güzel güzel eve gidelim. Allah'tan jet skimiz var.
Boğuluyorum lan.
Lan lan ne oluyor? Bir dakika, orada biri boğuluyor.
Yardım edin.
Lan tam telefonumun şarjı bitti an mı olur?
Yardım edin, boğuluyorum.
Beyefendi gelin şöyle. Gelin. Binin jet ski'ye binin.
Oh, elimden tut.
Bir dakika, iyi misiniz? Beyefendi geçin şöyle.
İyi.
Geçin geçin geçin.
Oh.
Bir dakika atlayın. Bir dakika, hemen sizi kurtarıyorum.
Oh.
Merak etmeyin beyefendi, iyi misiniz?
İyiyim iyiyim. Çok sağ olun beyefendi.
Bekle bekle bekle. Bekle. Şuraya geçin bir dakika.
Oh.
Bir dakika, tekrar emin olmak için soru.
Arkadaşlar vallahi videomuzun sonuna gelelim o zaman, birisi beni kurtardı hayatımı.
Ha? Ne?
Hop be, kendinize çok iyi bakın, hoşçakalın, bay bay.
Lan ne ol?
Lan enayi, ben boğulmuyordum lan, videodaydım. <laughs>
Lan sen rol mü yaptın?
Evet. <laughs> Daha fazla izleneceğim oğlum lan. Abone para kazanacağım lan. Abone kazanacağım.
Lan yağmur da yağmaya başladı. Oğlum seninle sonra görüşeceğiz lan. Allah belanı.
Lan hadi lan oradan işte <laughs> enayi seni.
Manyağa bak arkadaşlar.
<laughs>
Bu gerçekten boğuluyor zannettim. Kim bilir kaç izlenecek. Kaç abonem var lan senin? Benim 150 abonem var.
Benim 1800 abonem var oğlum.
Ya abi sırf var ya arkadaşlar, biz böyle şeyler yapmıyoruz diye işte abonemiz artmıyor bizim. Vallahi eve gidiyorum, bu ne ya. Hadi kendine iyi bak lan.
<laughs> Sen de.
Aa, bir de komşuymuşuz adamla. Ulan neyse arkadaşlar, şöyle bir yağmuru izleyeyim. Vallahi deli gibi yağmur yağıyor ya. Ya bu ne ya? Al işte, bana SMS geldi. Storm diye birisi 1 milyon plaketi almış. Abi herkes YouTuber oluyor, bir ben alamıyorum. Ah, vallahi böyle bir şey yok ya. Bilgisayarım bile yok ki be kardeşim be. Evet arkadaşlar, buraya şimdi bir tane bilgisayar getirdim de ya dedemden kalma bir tane bir bilgisayar var. Belki bununla bir şeyler yapabilir miyiz ki acaba? Abi benim video çekmem lazım ya. Vallahi çok fena yani, zoruma gitti arkadaşlar. Ben de YouTuber olacağım lan. Bu sefer olacağım lan. Bir dakika, biraz dinlenmem lazım. Vallahi arkadaşlar bakın, sol altta enerjimiz var. Biraz enerjimi arttıracağım. O lavuğu geçeceğim. O sarı sarı çiyan var ya, Tegza. Tegza'yı geçeceğim. Merak etmeyin. Bir dakika ya, şöyle birazcık yemek yiyelim. Su içeyim ya. Aynen, biraz para harcamak istemiyorum arkadaşlar. Su bedava sonuçta. Suyla karnımı doyuracağım. Allah kahretmesin. Düştüğüm durumlara bak. Şu an 130 param var. Aslında 130 parayla birazcık ekipman alabilirim arkadaşlar. Ne dersiniz? Bu parayı da dediğim gibi dalgıçlıktan toplamıştım.
Abi ağaçlar falan rüzgardan devrilmek üzere. Bu ne ya? Neyse hadi aşağı inelim de arkadaşlar ekipman dükkanına gideyim, biraz ekipman alayım. Abo deli gibi yağmur yağıyor ya. Hızlıca bir gidelim. Bekleyin lan beni. Oğlum YouTuber olacağım lan. Ben YouTuber olacağım lan. Merak etmeyin arkadaşlar. Abo şuradan bir girelim. Gir gir gir. Sırılsıklam olduk kardeşim ya. Aha oy, burada ekipmanlar var. Abi ekipman cennetine geldik resmen. Bir dakika. Şimdi bana daha iyi güzel bir bilgisayar lazım. Aynen öyle arkadaşlar. Bu bilgisayar sayesinde daha kaliteli videolar çekebilirim. Monitöre gerek yok zaten. Hani ben kalitesiz görsem de olur. Şimdi bana yeni bir kamera lazım. Aha burada bir webcam var arkadaşlar. Tamam bunu alacağım. Hem ucuz yani en azından. Hani birazcık iş görür. Burada da bir tane mikrofon var. Yeni mikrofon da aldım. Çok güzel, bu da iş görür. Yeni mouse alayım. Aynen öyle arkadaşlar. Tamam yeni klavye alayım. Bir de son paramla da yeni bir tane monitör alayım arkadaşlar. Ve işte bu. Tamam en azından ekipmanlarımı yenilemiş oldum. Şimdi buradan gidebiliriz artık. Abi şöyle bir bilgisayarım olsun var ya. Hiçbir şey istemiyorum başka ya. Oo burada telefonlar falan var. Abi telefonlar ne kadar pahalılaşmış ya. Benim telefonum şarjı bitti diye üzülüyordum da. Abi benim telefon şarjı bitsin ya. Boş verin arkadaşlar. Aa telefon parayla satılmıyor, aboneyle satılıyor. Ya tabi abonemiz artınca sponsor oluyorlar da. Neyse şuradan bir gidelim. Vallahi sırılsıklam oldum ya. Bu ne ya? Koş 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 koş. Abi ıpıslak olduk yemin ederim. Aha yeni ekipmanlarımız burada. Şimdi arkadaşlar şöyle ben bir geçip ilk videomu çekmek istiyorum sizlerle birlikte. Evet şimdi sizce arkadaşlar hangi videoyu çekelim? Hangisi patlayabilir? Zaten bir tane oyunumuz açıkmış ya. Neyin kafasındayım ki ben? Adamlar bana oyunlarını bile vermiyorlar arkadaşlar abonem düşük olduğu için. Ama bu bana oyununu veriyor. Tamam bir çekelim. Evet şimdi video mu çekiyoruz? Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar video çekiyoruz. Çok güzel bir şekilde. Evet evet merhaba merhaba herkese. İyi günler. Gerçekten güzel bir gündeyiz bugün de. Evet bay bay, kendinize iyi bakın. Evet ilk oyun videomu çektim arkadaşlar. Şimdi edit yapacağız sanırım. Tamam şu klibi alalım. Şuradan şu sesi alalım. Buradan zoom efekti çakalım. Sonra şunu alalım. Buradan şu ses efektini verelim. Tamam. Şu anda bir tane kıyafet böyle model oyunu çektik arkadaşlar Roblox'ta ve onun editini yapıyorum şu anda. Evet şöyle şu efektleri de verirsek gayet güzel olur. Çok güzel. İlk videomuzu 21 saniyede editledik. Harika. Oh şimdi yayınlamak istiyorum arkadaşlar. Aha yayınlıyoruz. Abi internet hızımız falan da çok düşük ya. Neyse sıkıntı yok. Böyle üstüne koya koya yeni yeni ekipmanlar alacağız. Merak etmeyin arkadaşlar. Evet haydi bakalım, yükleniyor şu anda. Bakalım kaç izlenecek videomuz. Ve oy. Oo 7000 izlenme oldu lan, 10.000 oldu. Abi ne güzel para geliyor. 15.000 izlendi videomuz arkadaşlar ve 150 abone kazandırdı bize. Yes. İşte bu. Artık yeni ekipmanlar alabiliyoruz. Abi çok güzel vallahi arkadaşlar, çok iyi ya. Hem belki yakında yeni telefon alırsam daha kaliteli vloglar çekebilirim. Orada böyle can kurtaranlık falan yapabilirim. Aa Texa şurada.
Bir dakika, ben bir onun yanına gideyim arkadaşlar. Koş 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 koş. Bir dakika. O benim şu anda en büyük rakibim. Benim onun motivasyonu düşürmem çok önemli gerçekten. Bas bas bas. Kaç abonesi var? 2000 abonesi varmış. Burada yazıyor arkadaşlar. Ulan lan Texa.
Şöyle 500'lük kasadan alayım bir tane.
Lan 500'lük mü?
Hop tamam. Sonra ne alalım? 500'lük monitör alayım. Hop tamam, bunu da aldım.
Nasıl ya? Ben oğlum, ben de kamera alıyorum.
Oğlum kamera da alayım lan dur.
Bak 39'luk alıyorum ben de.
Mikrofon. Heh. Bunların hepsini aldım. 39'luk mu? <laughs> Enayi fakir seni.
Lan oğlum gel, Allah monitöre param yetmedi. Allah kahretsin.
Ulan mouse alamıyorum da neyse 119'luk alayım bari mouse'da.
Ben de alıyorum. Sen mouse alamıyorsun, ben alabiliyorum. 39'a yeni mouse aldım. Ağla lan.
Lan 119 aldım oğlum ben lan, sen alasın.
Nasıl ya? Benim 300 abonem var. He? He, ne oldu?
300 abonem var. Benim de 2160.
Ulan tabi o benim videodan sonra iyi abone kasmışsındır sen.
Abi oğlum lan o var ya 50K izlendi.
Oğlum benim rızam yok lan, paylaşma lan o videoyu. Sil lan onu.
Seni blurladım oğlum zaten. <laughs>
Ya nasıl ya? Bir de yüzümü kaldırmış ya. Ah, görüşürüz.
Telif de atamazsın.
Hatta görüşmemek üzere. Bu ne lan? Burada ne oluyor?
Aa ne oluyor lan harbi orada, dur ben de geleceğim lan. Aa büyücü mü lan bu?
Oo, bu ne? Aa, burayı satın almam için 2 tane kanala ihtiyacım varmış. Lan benim daha bir tane kanalım var ya. Burası demek ki...
Oğlum lan burayı nasıl alacağız?
Abi rebirth atmamız lazım sanırım arkadaşlar. Bir dakika. Merhaba abi. Merhaba, ben en iyisi olmak istiyorum. Ya 50 milyar abone istiyor arkadaşlar ya. Ya bir yürü git, yeni kanal açmak için 50 milyar abone istiyor. Yok kardeşim, ben aboneye ihtiyacım yok benim. Abi sabah oldu, sabahladık resmen arkadaşlar ya. Neyse, deli gibi çalışacağız ve parayı kıracağız, merak etmeyin. Bu küçük apartmanda başlamış olabiliriz. Belki hiç ekipmanlarımız güzel olmayabilir ama merak etmeyin. Her şey değişecek arkadaşlar. Şimdi ben bir shop'a bakmak istiyorum ve buradan 2 kat abone Game Pass'ini almak istiyorum arkadaşlar. Böylece daha fazla abone toplayabiliriz. Tamam. 2 kat abone Game Pass'ini aldım arkadaşlar. Şimdi daha hızlı yürümeyi de alıyorum. Valla biraz hızlı koşalım ki daha böyle hızlı vakit kaybetmeden alacaklarımızı alabilelim. Çok güzel. Tamam, bunu da aldım. Şu anda daha mı hızlı koşuyoruz? Bakalım. Herhalde daha hızlı koşuyoruz. Şimdi haydi bakalım. Şimdi hızlıca videomuzu çekiyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu video olan destekler için sizlere çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Bugün kıyafet değişimi yapıyoruz. Abi hiç video çekemiyorum ki arkadaşlar. Ya her gün sizinle birlikte video çekmek çok kolay ama yani burada bir yabancılık hissediyorum. Neyse şuradan hıp hızlı bir şekilde editleyelim. Artık elimiz de alıştı arkadaşlar. Elimiz ısındı. Tamam. Editimiz %100. Çok güzel. Hadi bakalım. Bu videodan ümitliyim. Bu video patlayacak arkadaşlar. Ne dersiniz? Bence patlayacak. Ne olur patlasın lütfen. Hadi. Abi gerçek hayattaki gibi arkadaşlar ya. Vallahi billahi. Hadi geliyor. Kaç izlenecek bakalım. Uyuyayım arkadaşlar. Şöyle zaman geçsin, haberim yokmuş gibi. Şöyle bakalım. Hadi uyuyordum bakalım. Aa, patladı. Yemin ederim patladı. 55 bin izlendi. 170 bin. 100 bin oldu. <laughs> 100 bin oldu. 150 bin izlendi arkadaşlar.
1000 abonemiz oldu. Abi bir sürü para geldi. 1500 abonemiz var. Bir dakika, Texa'nın kaç? 2700. Yetişeceğim arkadaşlar Texa, hiç merak etmeyin. Bugün kendimi ödüllendirmek istiyorum ve muz yiyeceğim bugün. Evet, kendimi ödüllendirdim. Şimdi bir de kendimi eğlendirmek istiyorum arkadaşlar. Böylece ne kadar enerjimiz yüksek olursa videoda öyle yansıtırız arkadaşlar. Tıpkı gerçek hayattaki gibi. Mesela sizleri eğlendirmek için, böyle sizinle güzel vakit geçirmek için videoya günün en enerjik olduğum zamanda başlıyorum video çekmeye. Ve böylece sizinle birlikte çok güzel videolar çekebiliyoruz arkadaşlar. Abo. Şimdi şuradan ben bir hemen aşağı gideceğim. Vallahi biraz koşmak istiyorum. Çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum. Oy, hoverboard falan var arkadaşlar. Bir dakika, hoverboard alabiliyoruz mu? Bence şu an alamayız ya. Aa, burada geliştirmeler var. Merhabalar. Aa, burada Robux'la alınan bir tane kasa var arkadaşlar. Buradan da dekoratif eşyalar alıyoruz. Ve bu eşyalar bizim abone kasmamıza, ne bileyim para kasmamızda yardımcı oluyor. Bize boost veriyorlar. Şimdi şöyle bakalım. Elmasla açılıyormuş. Aha, elmasımız buna yetiyor. Tamam, bir tane açalım bu kasadan arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Evet, klasik bir kahve masası geldi. Sehpa gibi bir şey geldi. Ben bir tane de Robux'la açmak istiyorum. 300 Robux'a. Haydi bakalım. Ve bakalım ne geliyor. Ve görelim bakalım. Oy, Legendary geldi. Efsanevi geldi arkadaşlar. Milkshake masası geldi. Ha, Texa enayi.
Lan enayi Emirhan. Oğlum videolarım var ya 60-70K izleniyor be.
Yapma abi, 4000 abone olmuşsun. Ben de 1500'üm lan. Hadi bakalım.
<laughs> Sen bana mı yetişeceksin he?
Yetişeceğim oğlum sana, sen hiç merak etme. Koşu yarışı yapalım mı lan?
Aynen pışık yağlı kaşık yapalım lan gel.
Gel lan bir dakika. Nesine? Kanalına lan var mısın?
Yok.
Yani.
Aa, hayır hayır.
<laughs> Korktun değil mi? Hadi başlıyoruz. 3, 2, 1 başla.
Tamam. Başla. Ha, koş.
Oğlum biz eşit koşuyoruz. Ben anlamadım.
La bana kuvvet.
Biz niye eşit koşuyoruz? Bir dakika. Dur kardeşim bir bekle ya.
Hadi.
Ben bir reset çekeceğim. Aha şimdi daha hızlı mıyız? Yo, daha hızlı değiliz. Bekleyin arkadaşlar, oyundan çıkır yapmam lazım. Gel lan şimdi yarışalım yiyorsa.
Gel.
Tamam, nerede bak, şuradaki plaja yarışacağız. Plaja gidip geleceğiz.
Tamam.
3, 2, 1 başla.
Başla.
Hadi bakalım.
<gasps> Aa, seni geçtim ya.
Ben şuradan bir gideyim.
<laughs> Hayır hayır seni.
Ha, o zaman basıyorum. Bas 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 bas.
Dur lan.
Oo!
Lan.
<laughs> Bastım.
Ne yapıyorsun?
Deli gibi basıyorum şu anda.
Lan davar gibi koşuyor, ne yapıyorsun?
<laughs> Ya ne oldu?
Oha. Çok musun içtin?
Ne oldu?
Lan nasıl?
Hadi görüşürüz. Oo.
Lan beni de al, beni de.
Ne oldu, senin jet skin yok mu? Gel lan bin. Bin lan.
Beni de al.
Bin. Bak yine rol yapma. Bu sefer yemem lan. Bu sefer sana var ya, yok prim beni.
Tamam hadi hadi ilerle.
Hop. Of, şu eve bak be. Keşke benim böyle bir evim olsa be. Her şey olur arkadaşlar zamanla, merak etmeyin.
Hadi lan benim video çekmem lazım, eve gidelim.
Ya tamam lan, gidiyorum ben. Oo, voleybol alanı. Burada voleybol vlog mu çeksem lan ben?
Aa çok mantıklı lan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben çekiyorum artık.
Lan abi yürü git.
Bugün videomuzda voleybol oynayacağız.
Aa, tek başına nasıl oynayacaksın?
Emirhan geç karşıya.
Hadi oyna bakalım oynayabiliyorsan.
Emirhan geç karşıya Emirhan.
Şimdi iptal et o videoyu bakalım.
Emirhan.
Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, vallahi bak görüyorsunuz, Texa falan felaket fırsat kolluyorlar. Şimdi ben buradan bir masamı koymak isterim. Şöyle burada kahve masamız var. Tamam, bunu dolabımızın yanına koyalım, yatağımızın yanına. Hatta buzdolabımızın yanına koyabiliriz. Tamam. Bu bize ne sağlıyor tam olarak, ben onu anlamadım. Oo, buraya modemimizi falan koyabiliyoruz. Tamam. Evet, şu anda arkadaşlar buraya modemimizi koyabileceğimiz bir tane bir şey ekledim. Bir platform ekledim. Oy, burada var ya smoothie dükkanımız var kardeşim. İşte bu. Tamam. Bu var ya bize harika şeyler yapacak bence. Bu ne işe yarıyor ki acaba? Vallahi arkadaşlar kesin bir işe yarıyordur da. Şimdi burada televizyon falan da alabiliyoruz da çok pahalı ya. 5000'e televizyon mu alınır ya? Burada basit yatak var. Tamam. Bir dakika arkadaşlar, ben şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ben odamı değiştireceğim. Şimdi yatağımı ben buraya koyacağım arkadaşlar. Daha sonra şimdi şöyle arkadaşlar, belki sistemimizi şöyle manzaraya karşı koyabiliriz. Böylece şehir manzarası verebiliriz arkadaşlar. Hem böyle videolarımız daha kaliteli olur. Evet, şöyle bir oturalım bakalım. Tamam, bence böyle daha güzel oldu arkadaşlar. Aa, yeni oyun açılmış. Hemen bir çekelim videosunu. Oo, yeni yetenek açıldı şimdi arkadaşlar. Videoyu çekerken böyle mor renkte olan düğmelere basılı tutmamız gerekiyormuş. Hadi, mor renkte düğme var mı? Gelmiyor henüz. Hadi. Aha, geldi. Şimdi basılı tuttuk. Tamam, çok güzel. Şöyle merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni oyun açıldı. Sponsorumuz yeni oyun. Woo. Şimdi edit yapacağız arkadaşlar. Hıp hızlı. Tamam, bitirdik. 2 saniyede bitti. Çok güzel. Çok iyi. Toplamda %80 puan aldık. Harika. Şimdi yayınlayalım bakalım. Bence arkadaşlar bu oyun da gayet güzel olacak. Ben inançlıyım bu oyundan da. Şöyle biz de yemek yiyelim. Ne yiyelim? Elma yiyelim hadi bu sefer de. Aha, yükleniyor vallahi videomuz çok heyecanlı. Ama ya izlenmedi. Ana. Hiç beklediğim gibi izlenmedi ama olsun arkadaşlar. İzlenme bandımız felaket yükseldi. İzlenmemiş hali bile 41.000 izlendi. Çok güzel. Texan kaç abonesi var? Şöyle bakayım bir. 5500. Benim 2000. Tamam. Bol bol video çekmemiz lazım. Ben inanıyorum arkadaşlar. Bu oyun patlayacak. Ben size söyleyeyim. Diğer oyun baya güzel ama bu oyun patlayacak. Ben size söyleyeyim. Evet, merhaba arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yine efsane bir videoyla karşınızdayım gerçekten. Ne kadar zevkli bir video. Tamam, harika. Şimdi editini yapıyoruz hızlı bir şekilde. Allah, editi yarıda bıraktık. Lan lan lan. Çekimi de yarıda bıraktık ya. Olmaz ki böyle kardeşim ya. Oha, baya basılı tuttuk. Bir dakika, bu sefer iyi video çektik herhalde arkadaşlar. Baya yetenek açtık. Tamam, çok güzel. Şimdi bir daha edite geçiyoruz. Tamam. Uy, 0.9 saniyede editi bitirdik. Yeni videoyu paylaşıyoruz bile. Şimdi taramalı tüfeğe bağladık. Çok güzel. Ya bu oyun patlamıyor herhalde arkadaşlar. Yeni az izlendi. O yüzden hemen hızlıca yeni oyuna geçiyoruz. Lan bu ne? Aa, yorumlar gelmiş. Bir dakika, kötü yorumları silmemiz lazım. En sıkıcı YouTuber demiş. Ya yürü git de. Bu video sıkıcıydı demiş. Hayır hayır hayır, olamaz. Arkadaşlar kimse bir siz etmiyor vallahi ya. Siz bana hiçbir zaman kötü yorum yazmadınız. Bu yüzden sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum ya. Abi bunlar ne ya?
Herkes yorum yazıyor. Ben bu sefer arkadaşlar ilk oyunu çekeceğim. İlk oyun sanki daha iyi oynanıyordu gibi. Şimdi şöyle çekelim hızlı bir şekilde. Şöyle haydi bakalım. Hop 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 hop. Güzel bir şekilde çekiyoruz videomuzu. Tamam, çok güzel. Ve evet, çektik. Şimdi bir de editliyoruz hızlı bir şekilde. Abi 0.6 saniyede editledik. Vallahi gittikçe hızlanıyor. Bakalım arkadaşlar bu oyun ne kadar izlenecek. Neyse biz de o sırada dışarıya çıkalım. Bakalım dışarıda ne oluyor. Allah, yine sağanak yağmur başlamış ya. Abo, deli gibi yağmur yağıyor yemin ederim. Şimdi ben bir gideyim yeni ekipmanlar alayım. Hayda, kaç izlendi video ya? Abi izlenmelerimiz gittikçe azalıyor arkadaşlar ya. Ama moral bozmak yok. Bu YouTube arkadaşlar. Bir videomuz patlar, bir videomuz patlamaz. Yapacak bir şey yok. Şimdi genel olarak tüm ekipmanlarımı değiştiriyorum hemen. Evet, yeni mouse, klavye vesaire her şeyden alıyorum. Yeni kamera aldım ve yeni bir tane de mikrofon aldım. İşte bu. Hadi eve bas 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 bas. Abi harika ekipmanlar aldım gerçekten ya. Koş koş koş. Abi sırılsıklam olduk. Olsun, ekipmanlarımızı aldık en azından. Ay arkadaşlar bakar mısınız? Ekipmanlarımız güzelleşiyor artık. Bak şu oyun bir açılsın var ya. Bu oyun Murder Mystery, katil kim oyunu arkadaşlar. Deli gibi izlenir bence. Tamam, şöyle bulduğumuz her tuşa basıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Haydi haydi, çok güzel çok güzel. Aha. Merhaba arkadaşlar. Evet, çok güzel videomuzu çektik. Şimdi hıp hızlı editleyeceğiz. Hoppala. Tamam, editimiz bitti. Ve bunu yayınlayacağız. %76 puan gayet iyi bence. Evet, videomuz yükleniyor. Bakalım kaç izlenecek arkadaşlar. Viral olma şansı varmış %4,5 ihtimalle. Hadi lan, o 4,5 ihtimal bizi bulmaz mı be? Haydi yeni ekipmanlar. Hayda, bu video daha da az izlendi arkadaşlar, olamaz. Aa, çünkü acıktık biz oğlum ya. Enerjimizi yansıtamayız ki açken. Oha baba, Tekza şurada. Ulan oh, yeni ekipmanlar almaya gidiyor. Tabi adam parayı buldu arkadaşlar. Kaç abonesi var? Oh, 9000 abonesi olmuş adamın ya. Vallahi benim de artık taramalı tüfeğe bağlamam lazım. Ben arkadaşlar kendimden çok ihmal ettim maalesef. O yüzden biraz eğlenmemiz lazım. Aynen, biraz şöyle bir eğlenelim. Ne bileyim, buradan bir yatalım. Ve o Tekza'ya var ya, gününü gösterelim. Şöyle biraz da uyuyalım. Tamam, şu anda enerjimiz var ya had safhada resmen. İşte bu. Uyan lan. Oh, deli gibi video çekmem lazım. Evet arkadaşlar, merhaba. Merhabalar. Merhabalar herkese. Bugün harika bir videoyla karşınızdayım. Bu ne kadar eğlenceli bir video. Evet, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Böyle hemen biraz uyudum. Enerjim yerine gelmiş resmen. Tamam, çok güzel, çok güzel. İşte bu. Şimdi editlememiz lazım hızlı bir şekilde. Editledik ve paylaşıyoruz. Abi internet hızımız da çok düşük ya. Abo, gece oldu, fırtına kopuyor. Vallahi ben bu şehri anlamadım ha. Deli gibi yağmur yağıyor. Abi ama yağmur arkadaşlar çok güzel bir şey değil mi ya? Harbiden yağmur yağması kadar güzel bir şey yok ya. Bak güzel, bu videomuz diğerine göre daha güzel izlendi. Aynen öyle. Oo, bayağı güzel izlendi. Çok iyi. 40.000 izlendi. Harika arkadaşlar, bu çok güzel bir haber. Evet, şu anda yeni bir video çekiyoruz ve diğer oyunu çekeceğim arkadaşlar şu anda. Tamam, diğer oyunun videosunu çektim. Gayet güzel bir video oldu bu arada. Belki patlayabilir bu video arkadaşlar. Çok sevdim çünkü. Güzel, %80. Abi 100 milyon plaketi almış biri ya. Kafayı yiyeceğim ya.
Biz daha 10.000 plaketini alamadık lan, ne 10.000'i, 100.000'i alamadık. Neyse yapacak bir şey yok. Su içelim. Hadi patla be, patla patla. Ah lan patlamadı. Olsun olsun olsun. İstikrarlı bir şekilde video çekmeye devam etmemiz lazım. YouTube bizi önereceksin, bizi önereceksin. Haydi gidelim ve yeni ekipmanlar alalım. Ya da bak şuradan geliştirme alalım. Aynen öyle arkadaşlar. Texa'nın 11.000 abonesi var. 4400 abonem var. Şimdi buradan yeni sandık açtım. Hadi güzel bir şeyler ver. Hadi canım. Oy, epik geldi. Koltuk verdi. Çok güzel. Şimdi şuradan gidelim. Biraz paramız birikmiş zaten. Birazcık en azından da para alalım. Para mı alalım? Neyse boş verin ekipmanı arkadaşlar. Ne parası ne ekipmanı, ben ne anlatıyorum. Ay ay ay, benim koltuğum gelmiş. Hadi koltuğumuzu da şuraya mı koysak? Hadi burada dursun canımız koltuğumuz. Bu koltuk ne işe yarıyor? Buraya oturuyoruz. Vallahi hiçbir şey anlamadım ama boş verin arkadaşlar. Aha bak yine kötü yorum gelmiş. Bu videodan nefret ediyorum. Sil lan. Güzel yorumlara bakalım. Bunu izlemek çok eğlenceli. Sen en iyisin diyor. Çok eğlencelisin diyor. Tüm videolarını seviyorum diyor. Ya sağ olun. Bir de noob demiş. Lan sensin lan noob. Şu Texa'yı ben bir denk düşüreyim var ya arkadaşlar. Ben ona ne yapacağımı biliyorum. Onun böyle psikolojisiyle oynayacağım da. Hadi bakalım. Evet sayın seyirciler, yeni videomuz bu şekilde. Oy, %94 puan almış. Bu kesin patlayacak arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Evet hazırlanın. Patlıyor videomuz. Geliyor. Bak izleyin. Ben hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar bu patlamazsa. Bu kesin patlayacak. Haydi ve ana. Aa yo yo yo, iyi izleniyor. Vallahi izleniyor. 16.000, 25.000, 35.000, 45.000, 60.000, 70, 100 olur, 91.000. Çok güzel. Tamam şimdi aynı videodan tekrar çekeceğiz arkadaşlar. Çünkü iyi izlendi vallahi. Şimdi şuradan şöyle tutturduk. Hoppala hoppala. Vallahi artık daha güzel video çekiyorum arkadaşlar. Çünkü skoru tam böyle yeşilde tutturabiliyoruz. Oha işte bu. Harika bir video çektik yemin ederim. Şimdi şöyle editini de hızlıca yapalım. %103 arkadaşlar puan aldık. %103. Bu patlamazsa var ya ben bu işi bırakıyorum kardeşim. İzleyin. İzleyin sadece. O sırada oturalım bari. Allah'ım ne kadar güzel. Abi oda çok güzel ya. Vallahi çok sevdim bu odayı. Haydi geliyor ve hadi kaç izleniyor? Ana patlamadı lan. Yo fena izlenmedi de ama tam istediğim izlenmeye de ulaşmadı şahsen. Güzel olsun olsun. Şimdi biraz bir eğlenelim vallahi. Biraz sıkıntı oldu arkadaşlar. Ve biraz da yemek yiyelim. Bir de şöyle yemek yiyelim. Allah Tekza orada. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika, Texa'nın yanına gitmem lazım. Gel lan buraya, gel gel gel. Lan Tekza!
Oğlum lan.
Oğlum ben niye seni geçemiyorum? 2 kat abone de aldım. Oğlum bana bir tüyo ver lan, hadi lan.
<laughs> Oğlum <laughs> ben sana info niye vereyim lan? Sen benim rakibimsin.
Lan oğlum rakip olmayalım lan, hadi dost olan lan, hadi lan birbirimize şey yapalım.
Hayır. Yok. Öyle bir dünya yok.
Bak bir gel, gel bir. Tamam tamam tamam, gel gel gel. Gel, bu ne ya?
Öldü.
Gel sen.
He.
Gel ya gel. Gecenin körü zaten. Ne ya bu? Atla bakayım bir yanıma. Sen bir atla.
Atlıyorum atlıyorum. Arkadaşlar bugün denize düştüm. Ay yardım edin boğuluyorum.
Oğlum ben yapacaktım onu.
Aa.
Arkadaşlar şu anda birisi boğuluyor. Hemen onu kurtarmam lazım.
Lan.
Gel buraya. Gel buraya. Hayır.
Lan yardım et.
Olamaz. Boğulacak.
Oh.
Gerçekten boğulacak. Arkadaşlar bir dakika lan. Gerçekten bırakacağım boğulsun. Evet.
Oh, kurtar beni.
Gerçekten boğulsun.
Lan.
Lan Emirhan harbiden kurtar beni. Boğulacağım şimdi.
Yok, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Gerçekten videomuzun sonuna geliyoruz. Eğer bu oyunun devamını istiyorsanız alttan yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ve bu videoya like atın. 10.000 like gelirse bu oyunun devamını çekeceğim. Sizlere söz veriyorum ve Texa'yı geçeceğim. Hemen ekranda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Ve şu Texa'yı da kurtarayım bir. Texa gel buraya. O zaman Ceren'im.